Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffireten lizzunûbi ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâihi ve hulefâihir-râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alel-tahkîk, emînel mu'minîne hazreti Ebî Bekr ve Ömer ve Usmân ve Alî ve alâ bakiyyetis-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn, ittaqullâhe ve ati'û, innallâhe ma'allezîne ittaqâv vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, bismillâhirrahmânirrahîm. Ve iz kâle İsâ ibnu Meryeme yâ benî İsrâîle innî rasûlullâhi ileykum musaddiqan limâ beyne yedeyye mine't-Tevrâti ve mubeşşiran bi rasûlin ye'tî min ba'dî ismuhu Ahmed. Sadakallâhul azîm. İlâ âhiril âye. Sayğılı ve ürmetli cemaat, aziz musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı Mevlid gecesi aqqında olacaq. Muhterem musulmanlar, 571 yılnıñ on ekinci Rabiul-Evvel gecesi edi. O gece İran Kısrasınıñ sarayında 14 diregi yıqıldı. Mecusiylerniñ biñ yıllardır yanmaqta olğan ateşi söndi. Sava gölü qurudı. Quruğan Semave deresiniñ suvları taştı. Kâbedeki putlar yüzüstü avdarıldı. Çünki alemlerge rahmet olaraq Hazreti Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz yer yüzüne teşrif etken edi. Onıñ doğmasınen yer yüzünde saltanatını sürmekte olğan cehaletniñ, küfürniñ ve çirkin temel direkleri yıqılmış, putqa tabıncılıq yernen yeksan olğan, iç acıma olmağan zulüm ateşi söngendir. Cehaletniñ siyah qaranlığı Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ nurünen tam bir aydınlıqqa döngen edi. Tiri-tiri topraqqa kömülgen qız balalar onıñ kelmesinen hayat buldı. Qadınlarğa, qullarğa, yetimlerge ve yoqsullarğa yapılğan haqsızlıqlar onıñ teşrifinden ortadan köterildi.
Sayğılı cemaat, o Abdullahnıñ yetimi, Emineniñ tüşü, İbrahim aleyhisselâmnıñ duası, müminlerniñ köz bebegi ve Yüce Rabbimizniñ insanlıqqa eñ büyük ikramıdır. Hutbemniñ başında oqulğan ayet-i kerimede Cenab-ı Allah bizlerge şöyle buyurmaqtadır, Meryem oğlu İsa demiştir ki, Ey İsrail oğulları! Şübesiz, Men, menden evvel kelgen Tevratnı doğrulayıcı ve menden soñra kelecek adı Ahmed olğan bir peyğamberni sizge müjdelegen Allahnıñ elçisiyim. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizlerni er türlü yamanlıqlardan temizlegen Allahnıñ eñ büyük lütfudır. Al-İmran suresinde de buyurğanı kibi, Ant olsun ki, aralarından özlerine Allahnıñ ayetlerini oquğan, fenalıqlardan ve inkârdan olarnı temizlegen, özlerine kitap ve hikmetli ögretken bir peyğamber yollavnen Allah müminlerge büyük bir lütfte bulunğan. Albuki daa evel olar ap-açıq bir sapıqlıqta ediler. Atta Efendimiz sadece insanlarğa degil, yaratılğan bütün varlıqlarğa rahmet olaraq yiberilgen bir peyğamberdir. Cenab-ı Haqnıñ Habibim, biz seni alemlerge ancaq rahmet olaraq yiberdik manasındaki qutlu sözü bu kerçekniñ eñ açıq ifadesidir. Sayğılı cemaat, on ekinci yanvar bazar kününi bazar ertesine bağlağan gece, Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ doğğan gecesi olğan Mevlid gecesidir. Bu vesilenen Peyğamber Efendimizni hayatını ve bütün cian haberlerini yañıdan hatırlamalı, kendi yaşayışımıznı oña köre yañıdan tüzeltmelimiz. Çünki o bizim içün eñ güzel örnektir. Bu meselede Cenab-ı Haq şöyle buyura, Ant olsun ki, Allahnıñ Rasulü siz içün Allahqa ve ahiret kününe qavuşmaqnı ümüt etkenler ve Allahnı çoq añğanlar içün güzel bir örnektir. Bir başqa ayette de Allahnıñ sevgisini qazanma yolunıñ Hazreti Muhammed salâllahu aleyhi ve sellemde uymaqtan keçtigi açıqlanmaqtadır. Ey Muhammed, de ki, eger Allahnı sevseñiz, maña uyuñız ki, Allah da sizni sevsin ve günahlarıñıznı bağışlasın. Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem de kendisiniñ sözlerine ve yaptıqlarına uymanıñ Peyğamber sevgisiniñ emiyetli olduğını köstermektedir. Sünnetimni yaşatqan meni sevdi demektir. Meni sevgen ise cennette mennen beraberdir.
Onıñ içün, muhterem musulmanlar, onı sevgen asla yalan söylemez, iftira atmaz. Onı sevgen emiş-demiş yapmaz, laf taşımaz. Onı sevgen işançlıdır, asla emanetke hıyanet etmez. Onı sevgen iç bir şekilde başqasını aldatmaz. Onı sevgen helâlnı helâl, haramnı da haram bilir. Onı sevgen sözüni yerine ketirir, sözünde turur. Onı sevgen qomşusına eziyet etmez, oña eyilik eter. Onı sevgen şefqat ve merhamet saibi olur. Onı sevgen kibirli degil, mütevazi olur. Onı sevgen cömert, adaletli ve vefalı olur. Onı sevgen dos-doğru olur. O alda, degerli musulmanlar, Mevlid gecesini fırsat bilip, Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemni kendimizge ne qadar örnek ala bilemiz, bir ölçep keseyik. Aile azalarımızğa ve balalarımızğa Peyğamberimizni añlatayıq. Onlarnıñ ter-temiz qalplerine Allah ve Peyğamber sevgisini yerleştireyik. Bu gece sebebinden tövbe ve istiğfar eteyik, manasını da tüşünerek Quran oquyıq, qaza ve nafile namazlar qılayıq, dualar eteyik, çoqça salât ve selâmlar ketireyik. Allah Teala cümlemizge bu mubarek künni bahtlı, çaslı yaşayıp, bizlerge hayırlı olmasını nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ. İbadallah, İnnallaha ye'muru bil-adli vel-ihsani ve itâi zil-qurba ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 2290 grivnâdır, episi olıp ise 153 370 grivnâdır. Allah Teala vermiş sadaqalarımıznı qabul ve maqbul eylesin. Bu bazar Mevlüt gecesinde Kebir camide tedbirler ötkerilecek, Quran oqulacaq. Buyurıñız, epiñiz davetlisiñiz. Sağ oluñız.